Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu yine arkadaşlar bir tane efsanevi sandık geldi özel teklif olarak bana 500 taş değerinde. Gerçekten bu aralar biraz şanslıyım bu konuda. Dün bildiğiniz gibi iki tane efsane sandık açtım arkadaşlar. Onu da izlemezseniz izleyebilirsiniz. Çok güzel video oldu. İlginç şeyler oldu arkadaşlar. Onun dışında da keşke dün gelseydi diyorum bu hesabıma da. Bu arada ana hesabıma geldi bu. Keşke bu hesabında dün gelmiş olsaydı. 3 tane efsane sandık açmış olduk. Ama olsun, böyle iki tane farklı video şeklinde olsun arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Daha fazlası için mutlaka aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmazsanız abone de olabilirsiniz. Şimdi birkaç tane savaş atalım, zaten birazdan açarız. Onun için size ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bu arada şunu bir istek atayım da ne istiyordum ki ben en son? Ha, Dark Goblin'di. Bu aralar arkadaşlar klan alım yapıyoruz. Oldukça düşük zaten şu anda. Gördüğünüz gibi içeride olan kişi sayısı. 3000 kupa üzeri arkadaşlar bekliyorum. Gelseniz güzel olur arkadaşlar. İsteyenleri bekliyoruz. Gelebilirsiniz dediğim gibi. Şimdilik büyük mücadele atmak istiyorum. Abi doğru desteğe mi girdim? Herhalde doğru desteğe girdim. Neyse. Dedim ki arkadaşlar klana geldiniz, kodu gördünüz zaten az önce. Ramazan abiyle birlikte yürüttüğümüz bir klan. Zaten bilenler bilir. Abi kardeş ikimizin klanı. Şöyle onlar bir kere vuracak arkadaşlar. Diğerlerine izin vermemeye çalışacağım elimden gelince. Alev topum var mıydı benim bu destede? Vardı sanki. Yoktu galiba değil mi? Abi bunu mecbur kuracağım. O dev geldi. Şeye vur lan. Oo. Buna vurmayın. Abi bunlar çok tehlikeli ya şu an. Abi çok tehlikeli ya. Abi şu elit barbarlardan nefret ettim ya. Yemin ediyorum kendim de kullanmıyorum bu aralar arkadaşlar zaten. Şansımıza fırınlı bir adam geldi ya. Şuraya bak, yüz yüz vuruyor ya fırında. Fırından çıkanlar daha doğrusu. Sen sonra aynen. Üf, tamam anladım. Seni yiyeceğim oğlum. Sen dur. Kullan kullan onu kullan, güzel. Şöyle bir atmak istiyorum arkadaşlar. Biraz yanlış kullanmış da olabilirim açıkçası. Bir tanesi donmadı ya orada. Abi şöyle yapacağım. Atıcı. Şöyle bir ittir onları başkan. Güzel vur. Ya abi şu okçular ben ikidir niye yanlış kullanıyorum? Çıldıracağım ha. İkidir yanlış kullanıyorum şu okçular ya.
Bu adam hiçbir şeyle almazsa alev topuyla alır arkadaşlar. Biz bu yüzden dikkatli olmamız lazım. Başta yaptığım bir ufak hata. İşte maça mı? Ha işte. Şöyle yapacağım. Yola bir şey daha. Onu özellikle dondurmadım arkadaşlar. Çünkü sıkıntı olabiliyor. Abi alev topu falan var bunun ya. Bas. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çabuk. Bas bas bas. Tomrukla aldı bak. Alamadı lan. Bas bas bas. Bas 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 bas. Aldık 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 aldık. Alamadı, aldık. Çarpmayı da oraya attı. <laughs> Sonda çok kötü bastırdık arkadaşlar. Vallahi kendimi tebrik ediyorum. <laughs> Gülerim işte böyle. Vallahi ya halbuki adam direkt atak yapsa, savunmasa bizi alırdı arkadaşlar. Her türlü alırdı yani. Vallahi alırdı. Devam edelim bakalım. Rakip bulsana dostum. Niye bulmuyorsun? Zippo. Zippo. O nasıl bir nicktir lan? Zippo. Gerçi onların orada anlamı ne bilmiyoruz ama. Bu arada ben efsane sandığı açmadım. Bu maçtan sonra açacağım arkadaşlar. Unuttum, kusura bakmayın. Bu maçtan sonra hemen açarız. Yine fırın abi. Niye fırın veriyorum abi? Fırın bana biraz ters galiba. Süperse oha aynaladı lan. Alev topumuz yok. Ne yapacağız? Arkadaşlar. Bak işte bu sıkıntı abi. Mecburen şöyle yapmam lazım abi. Başka bir seçeneğim yok ki benim. Donduracağım orayı da. Çarptım da orayı arkadaşlar. Yık lan fırını, yık fırını. Fırın sıkıntı fırın. Şey atacağım buz golemi. Oha aynaladı. Abi ne yapıyorsun kardeş? Kardeş oha lan. Psycho deliye denk geldik arkadaşlar. Dikkat edin ha. <laughs> Aynalıyor falan filan. Fırın ters abi fırın. Alev topu yok destede. Roket de yok. Alev topu da yok. Atacağım onlar bizi yer. Ay sizin ben fırınınızı ya. Fırın nedir abi? Bunu hiç savunma yapmamam lazım arkadaşlar. Savunma yaparsak bu adam bizi üpletir. Bak ya. Donduramadık orayı da mecburen.
Şöyle. Aynen işte arkadaşlar. Fake'i değdik de. Allah'tan okçularım vardı ha. Fake attı adam. Namussuz. Uf, bayağı kastırdı beni ya. Vurma lan kuleye sakın. Lan. Neyse. Güzel. Dondurmayı bu sefer tutuyorum arkadaşlar elimde. Don abi. Çarpmalık çok fazla şey var arkadaşlar. Bundan dolayı çarpamıyorum. O bize sıkıntı yaratıyor. Of. Abi nasıl çarptıysam hiç gözükmedi bile ha. Aldı abi kaleyi. Çok zor abi, çok zor. Çok zor, çok. Çok fazla çarpmalık şeyi var arkadaşlar adamın. Yani birini alsam diğeriyle beni indirecekti. Yapacak hiçbir şey yok. Şansımızı denedik en azından. Pis pis de sırıtıyor haklı olaraktan. Ama enteresan bir destesi varmış. Ağlama. Tövbe estağfurullah ya. Neyse. Yapacak bir şey yok abi. Kaybettik. Hemen şu sandığı da açalım hızlıca. Moralim bozuldu ya. Ne gelsin dur bakalım. Ne gelsin. Şöyle bir bakıyoruz. Ya olmayan bir kart gelirse sevinirim açıkçası ama çok da aman aman önemli kartlar değil bunlar. O yüzden arkadaşlar prenses gelebilir yükseltmem için. Madenci gelebilir aynı şekilde. Ne bileyim. Mezarlık gelebilir aynı şekilde, ikinci seviye yapmak isterim. Bakalım tahminlerinizi yazın. Şu anda videoyu durdurun ve tahminlerinizi yazın arkadaşlar. Sizce ne gelecek? Hadi bakalım, bekliyorum. Durdurup yazın. Sonra ben açacağım. Şimdi devam ettirdiğinizi varsayıyorum o zaman. Şöyle hemen 500 taş veriyorum. Bismillah diyerekten. Bas. Bas. Prenses. Güzel oldu. Bakın buna sevindim. Çünkü az önce söylediğim kartlardan bir tanesi geldi. De yükseltemiyoruz. Altınımız yok. Neyse ben bunu şu büyük mücadeleye devam edip halledeceğim arkadaşlar. Bir maçta atsam mı atmasam mı, yenilsek mi, ne yapsak anlamadım. Hele bir tane daha girelim hele. Breno geldi. Breno. İki tane nasıl yenildim ben abi? Çıldıracağım ya. Ya şu büyük mücadelede ben niye tutturamıyorum arkadaş ya. Ama arkadaşlar yani belki kendi kendimi dolduruyor da olabilirim ama dikkat ettiniz mi? Fırın ters dedim. 3 maçta da fırın geldi galiba. Sonda da fırın geldi aynen. Yani tesadüf diyeceğim. Nasıl tesadüf değil diyeceğim. Kendi kendimi gaza vermiş gibi oluyor. İnanın çözemedim abi ben bu oyunu. Yani vurma ona.
Ha aferin. Şöyle ben de kuracağım o zaman. Birbirimizi şu anda deniyoruz arkadaşlar bildiğiniz. Destlerimiz de benzer. Aynı da olabilir ha. Baksana aynı şeyler kullandık. O değil tamam. Atıcı kullanmamız kötü oldu ama Allah'tan geldi hemen arkasından. Hoo, çok güzel counterladık lan. Atak yapacağım. Biraz kötü kullandım ya. Ah bir dondurma olaydı şu anda elimde. Çok geç doldurduk abi ya. Dondurduk. Bu bize pahalıya da patlayabilir arkadaşlar, söyleyeyim yani. Elit barbarlar yollayacak ha, şu an dolduruyor. İksir dolduruyor şu anda. Okçular da at abi. Elit barbar gelme ihtimaline karşı ona vurdurmamam lazım. Aynen. Ufak bir atak. Elit barbar yollayacak. Fırsat vermemeye çalışıyorum elimden geldiğince. Aynen. Gördüğünüz gibi. Orada ne kadar indirirsek onların canlarını o kadar iyidir. Gidin lan bu tarafta. <laughs> Gidin kendi kapınızın önünde oynayın hadi. Hadi hadi hadi. Daha donduracağım ama bu sefer daha güzel. Erken dondurmam lazım. Yemedin değil mi? Yemedi değil mi? Sen at at. At at sen at. At at. Okçuları at. Okçuları. Hadi bekliyorum. Atmıyor mu? Kule gitti dostum. <clears throat> Onlar da orada dondururum. Çok gereksiz bir dondurmaydı abi. Çok gereksiz bir dondurmaydı. Hap yuttuk. Oo, gördünüz mü bak. Az daha yani bir hatadan dolayı gidiyorduk arkadaşlar. Oha! Dayı ne yapıyorsun ya? Vurma lan o. Vurmasın o. Vurmasın, vurmasın ya. Arkadaşlar bir hatadan <laughs> dolayı az daha yine maçı kaybediyorduk bak. Aynı deste var abi adamla bildiğin. Bu sefer erken dondurdum.
We lose ourselves in the spirit of things.
Gel.
We lose our sight when we put our trust in things.
Şöyle bir yapalım abi. Okçularım da elimde. <laughs> Yanlış tarafı dondurdu. Daha doğrusu orayı dondurmayı tercih etti mecburen. Tamam aldık aldık abi. Kaçar göçeri yok bunun. Çarparım da orayı şimdi. Ona bile gerek kalmadı. Ya iki maçı vallahi kaybetmeyi hak etmedik ya.
Ne bileyim arkadaşlar, oluyor ya. Şu oyunu bilmiyorum ya, neyse artık. Daha bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Başını silmeyeyim. 3200 altın oldu işte. Ben bu mücadeleden elenirsem olur da biraz sonra ben oynamaya devam ederim. Elenirsem zaten prensesi yükseltirim. İkinci seviye olarak kullanırız. Şunu da açalım. Biraz fail'lı falan bir video oldu. Biraz böyle atraksiyonlu oldu açıkçası. Ama umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Daha fazlası için mutlaka aşağıdan diyor. Beğenmeyi unutmayın. Hala abone olmamışsanız abone de olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu arada dudağım yara, bundan dolayı tam olarak konuşamıyorum. Peltek peltek olabilir. Olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek 300. kez. Hoşçakalın.